Hey, hey.
Burası Dominic.
Ha. Hey. Kalamam artık eskide, dünlerimse pet şişe. Üfledim de yok kimse, cümlelerim boş gişe. Hislerimde tek bir şey, közleyince hoş yine. Bugün de özledim de
kalamam artık eskilerle.
Gündemimde farklı şeyler, sorunlar alt üst.
olaylar ters düz,
Yolumda dar, gözümde yaş güz. Yüzüm verdi hep yüzü, aklın kârı değil çözüm. Sözüm var, dünüm kötü yakındır Konuşma peşimdeler biliyorum.
ölüm günü.
Kaçıyorum geliyordur, görüyordur geliyorum. Tek yanlış dönüyordur zaten doğrular bitiyordu. Siliyorum her şeyi Tanrım
yukarıdan görüyordur.
Yoksa çoktan toprak olmuştu bedenim. Her satır ve her dumanda ödüyorum bedeli. Duman veya aşk değil bu bitkinliğin sebebi. Bil ki yıllar önce ruhum giymişti kefeni.
Aç sesi dinle beni, anlatacağım bir şeyler. Dostlar ve arkadaşlar hani şimdi neredeler? Gerçekleri göstermez gözündeki perdeler. Ve yapmasaydım hata keşke, olmasaydı keşkeler. Müzik var dedim, yeter o bir tek bana. Aklıma geldikçe engel olur yazmama. Sevinmedim, üzüldüm, iyi ki doğdun yazmana. Masallarımın prensesi
şimdi kimin yanında?
Her şey üst üste geldi, hayat boka battı. Başkasını seçti gitti, hayallere tokat attı. Biliyorum ölsem de üzülmezsin tatlım, ya da şu an taptığım gözünden Kaçıncı şarkı bu ağlayarak yazdığım?
bir damla yaş aktı.
Neden geldi beni buldu huzursuzluk ansızın? Gidişim bahçemdeki tüm güllerin solması. Şimdi mutlusun tamam da peki ya sonrası?